Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel ve kolay e, bir model paylaşacağım. Yapacağız birlikte sizlerle. Şöyle tığım var. Tığım üç buçuk numara. Orta kalınlıktan bir tık kalın da ipim var arkadaşlar. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Tüm iplerle yapabilirsiniz. Şöyle son zincirime parmağımı koyup üç zincir çektim. Arkasını çevirdim. Şuradaki çıkıntıdan ilmek çıkarıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Bu çıkıntılara bata bata tam sıra başına gelene kadar bu şekilde ilerlemiş oluyorum. Buradan almamın sebebi e, alt kısmın daha düzgün e, durmuş duruyor olması. Normal zamanlarda şöyle rastgele batıyordum ama şimdi bu modelde buradan alınca alt kısmı hem toplanmıyor hem de daha düzgün görünüyor. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyip geleyim arkadaşlar. Bu kadar trabzan yeterli arkadaşlar benim için. üç zincir çektim, çevirdim arkasını, şöyle tepeye bir aldım. Şuradan geçirdim. Trabzan yaptım. Arkaya geçtim. Trabzan yaptım. Lastik yapar gibi trabzanlar yapıyorum. Bir arka kısmından, bir ön kısmından ilmeklerimi alıyorum. Bu şekilde sırayı sona kadar geliyorum. Sonuncuyu da yine böyle düz olarak batıyorum.
üç zincir çekmiş oldum toplamda. Şimdi arkadakini önden alıyorum. Öndekini arkadan alıyorum bu sefer. Arkadakini ön taraftan, öndekini arka taraftan. Bu şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Arkadan aldığımı ön kısımdan, önden aldığımı arkadan. Son olarak şuraya düz olarak batıyorum zaten. Tekrar üç zincir çekiyorum ve çeviriyorum. Bakın bu şekilde model ilerlemeye başlıyor. Şimdi arkadakini tekrar önden, ön kısımdakini arka kısımdan alıyorum. Arkadaki trabzanı ön kısımdan, önden olanı arkadan alıyorum. Bakın bu şekilde dilediğim büyüklüğe gelinceye kadar devam ettiriyorum. Bu şekilde ben biraz büyütüp geleyim. Evet, bu şekilde dilediğiniz büyüklükte modeli örebilirsiniz arkadaşlar. Güzel ve farklı bir model oluyor. Beğenerek yaptığım bir model. Her iki yüzü de kullanılabiliyor. O açıdan da harika. Çok güzel hırkalar, yelekler, atkılar, şapkalar örebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Zincir çekerek modelime başlıyorum arkadaşlar. Şöyle parmağımı koyduğum yerden itibaren üç tane zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Dördüncü zincirimin arka kısmından alıp şöyle ikili trabzan yapıyorum.
Şöyle arka pıtırcıklarına batıyorum. Alt zemin çok düzgün oluyor o zaman. Tunus işlerinde, tığ işlerinde hepsinde bu tekniği kullanabilirsiniz. Böyle yapınca alt etek ucunda kıvrılma olmuyor ve de gayet düzgün oluyor. Bakın şöyle. Ben bunu tamamlayıp geleyim. Sıranın sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Sıra sonuna kadar bu şekilde geldim arkadaşlar. üç zincir çekiyorum. Tepeye bir aldım. Şöyle bir ikinci trabzanımın şöyle alt kısmından tığımı taktım. Şöyle ikili trabzan yaptım tekrar. Tepeye bir aldım. Üçüncü trabzanımın şu şekilde tığım şu üstte olacak. Geçirdim. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Sıradaki trabzana tığımı geçirdim. Üstten aldım. Şimdi böyle arka taraftan alıyoruz. Bir üstten bir alttan alıyoruz arkadaşlar ipimizi. Bir üst. Hep sıradakine hiç trabzan atlamıyoruz. Şöyle bir üst, bir alt, bir üst, bir alt şeklinde ilerliyoruz. Şöyle yine bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Üstten almıştım. Şimdi alttan köşeye geldiğimde de buraya düz olarak ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çektim, çevirdim. Bakın şu şekilde tepeye bir aldım. Bu üstten aldığımı bu kez alttan alıyorum. Alttan aldığımı da üstten alıyorum. Yine bir üstten bir alttan şeklinde devam ediyorum.
Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Üstten almıştım. Şimdi alttan köşeye geldiğimde de buraya düz olarak ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çektim, çevirdim. Bakın şu şekilde tepeye bir aldım. Bu üstten aldığımı bu kez alttan alıyorum. Alttan aldığımı da üstten alıyorum. Yine bir üstten bir alttan şeklinde devam ediyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Üstten almıştım. Şimdi alttan köşeye geldiğimde de buraya düz olarak ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çektim, çevirdim. Bakın şu şekilde tepeye bir aldım. Bu üstten aldığımı bu kez alttan alıyorum. Alttan aldığımı da üstten alıyorum. Yine bir üstten bir alttan şeklinde devam ediyorum. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Evet, yaklaştım sıra sonuna. Üstten aldığım trabzanı alttan, bakın şöyle altta kalanı da şöyle üstten üste çıkarıyorum. Köşeye yine batıp ikili trabzan yaptım. üç zincir çektim. Modelim oluşmaya başladı arkadaşlar.
Şimdi alttakini üste çıkarıyorum. Üstteki olanı da şöyle alttan alıyorum. Bu şekilde modeli dilediğimiz büyüklükte büyütüp geleyim. Evet, ben biraz ördüm arkadaşlar. Şöyle şurayı tamamlayalım birlikte. Bir arkadan, bir önden. Tamamlıyoruz bu şekilde. Şöyle göstereyim bakın. Nereden bakarsanız bakın harika bir model oluyor. Hırka yapımında, çanta yapımında, kazak yapımında, her şeyde, süveterde, her şeyde kullanabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.